Paytak!
Aa, Paytak yok. Paytak! Sesimizi duymuyor galiba. Evin içinden de sesler geliyor.
Bir yerden müzik sesi geliyor. Bravo!
Aa! Bu Paytak olmasın sakın. Ya hayır, hayır canım, yok yok, değil değil. Paytak'ın saçları böyle uzun değil ki. Hem Paytak gitar çalmayı bilmiyor ki.
Gitar değil süpürge.
Evet, gitar sesi çıkarabilen bir süpürge. <laughs> Hiç böylesini görmemiştim. Harikaymış. <laughs> Bence bu Paytak. Evet evet o. Yo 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 yo, kesinlikle Paytak değil. Ay çok güzel çalıyor. Ünlü birisi mi acaba? Aa, affedersiniz. Sizin adınız ne acaba?
Sizin adınız ne? Aa, paytakmış.
Aa, Paytak'mış.
Eldeki ne Paytak?
Demek o bir gitar. Bana süpürge gibi geldi de. Ben hiç böyle bir gitar görmemiştim.
Paytak'ın gitarı yerleri süpürüyor.
Paytak senin süpürge etrafı süpürmeden duramadı. Gitar olmaktan vazgeçti, temizliğe başladı. Gitarın süpürgeye dönüştüğüne göre artık sen de şu müzisyen kıyafetlerini çıkarsan iyi olur. Öyle değil mi?
Bandana eve gitti. Şimdi sıra montunda. Aa Paytakçım, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama galiba ceketin senden bir şey istiyor. Arkana bir bak istersen.
Senden ne istiyor?
Tabii ya, peruğu çıkarmayı unuttun. <laughs> Paytak ceketin ne kadar da akıllı ha. <laughs> Sen unutsan da o hatırlatıyor. Hayır, benim anlamadığım kafandaki koskocaman kabarık peruğu nasıl unuttun? Çok komiksin yani. <laughs> Şu saçlarına bak. <laughs>
Hoşça kal ceket, yine gel.
Ceket gitti ama süpürgen keşke gitmeseydi. Ne güzel müzik yapıyordun onunla. Şimdi ne çalacaksın?
Davulun var mı? Kemanın var mı? Flütün de mi yok?
Anladım. Paytakçım senin müzik aletin yok. Tüh ya, olsaydı ne güzel müzik dinlerdik şimdi. Süpürge temizlik işlerini bir an önce bitirip gelir mi acaba? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu bakışı çok iyi tanıyorum ben. Aklına yine harika bir fikir geldi değil mi? Söyle bakalım, çok merak ettik, neymiş? Balon. Balon yani, öyle mi? Harika fikrim bu muydu Paytak? Ben müzik aleti diyorum, sen balon gösteriyorsun. Balon mu çalacaksın yani Paytak? Ah!
Paytak ne güzel balon çalıyorsun.
Gözlerime inanamıyorum. Yo yo yo, kulaklarıma inanamıyorum. Paytak. <laughs> Balondan müzik aleti yaptın. Üstelik de çok güzel çalıyorsun. Harikasın Paytak. <laughs> Paytak balon. Balon gidiyor Paytak, yakala. Zıpla zıpla. Ah, gitti güzelim müzik aleti. Yani güzelim balon.
Paytak başka balon var mı?
Evet tabii ya. Ara ceplerini karıştır iyice böyle. Bak bakalım balon vardır belki ha. Heh, buldun değil mi? Varmış değil mi? Biliyordum. Paytak onlar ne? Paytak az önce cebinden iki kaşık mı çıktı yoksa bana mı öyle geliyor? Çorba mı? Böyle yayla çorbası mesela. Çok severim. Ne diyorum ben ya? Çorba da nereden çıktı? Paytak müzik yapmaya çalışıyoruz biz.
Aa Paytak kaşıkla ne yapıyorsun öyle?
Paytak beni hep şaşırtıyorsun. Kaşıklardan ne güzel müzik aleti yaptın öyle. <laughs> Ya, aa, cebinde başka kaşıkların da mı var yoksa? Yaşasın! Ama bu pek kaşığa benzemiyor. Paytak defterle çorba da içemeyeceğimize göre nasıl ses çıkaracaksın onunla?
Hem kaşık hem de defter.
Yetenekli arkadaşım benim. İki elini birden ne güzel kullanıyorsun. Hayran kaldım ha. <laughs>
Paytak şuna bak.
Paytak şuna bak.
Paytak bak süpürgen geri geldi. Yani gitarın, yani süpürgen, yani gitarın yok. Ya süpürge gitar, abi öf, süpürge gitarın geri geldi.
Hadi Paytak birlikte yapın.
<laughs> Harika oluyor. Bir kere daha.
Sen hiç müzik aletinin olmadığını söylemiştin. Ama baksana, kocaman bir orkestran varmış senin. Hem de çok yetenekli bir orkestra. İşte karşınızda Paytak ve arkadaşları. Bravo, bravo size.